Kanka bu sahte.
Nasıl sahte? Sahte olamaz ya.
Kanka bu sahte.
Bakayım mı?
Lan sahte.
Lan geçersiz ya. Burrito bekle de benzin alayım. Selamünaleyküm.
Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Param var mı? Nakitim yok, sende ne kadar var?
Bende var ya.
Ne kadarlık alıyor? 200 var mı?
Abi 200. 200.
200 lira al kanka aynen.
Ben şey ileride.
Tamam, sıkıntı yok. 200 lira. Sizin iş de zor, gece gündüz çalışıyorsunuz ama var ya.
Hiç sorma. Sabaha kadar süngerlerle nöbet.
Evet. Bizim bir arkadaş da vardı, pompacı.
Zevkli oluyor ama. Allah Allah.
O da şeydeydi. Balpet'te mi öyle bir şeydi. Mumal bir gün benzin yerine mazot vermiş adama. Uğraştı.
Geçmiş olsun. Çok çok geçmiş olsun.
Vallahi uğraştı ha. Enver 250 hesap tanırsın.
Enver 250 hesap mı?
He.
Kaplama, onun kaplamasını ben yaptım biliyor musun?
Hangi kaplamasını?
Büyük ihtimalle ona can çirli yapmış.
Vallahi nerede yaptı?
Ver miydi onun adı? Yani bizim dükkanımız vardı.
Enver benim kardeşim ya.
Kaplama dükkanımız vardı bizim.
Harbi mi?
Kaplama nerede?
200 koydun değil mi kral?
Aynen 200.
Al kral. Eyvallah sağ olasın.
Kanka bu sahte.
Nasıl sahte? Sahte olamaz ya.
Kanka bu sahte.
Bakayım mı?
Kanka sahte.
Lan geçersiz yazıyor. Lan göt. Bu ne? Bu ne oğlum? Geçersiz diyor. Gel gel. Geçersiz diyor gel. Lan gel. Lan gel.
Kanka ben mecbur müdürünü çağırmak zorundayım.
Kral müdüre gerek yok dur.
Ayakla. Doktor ayakla.
Kral müdüre gerek yok, bir dakika dur ya. Lan gel gel buraya. Kanka ben sana kimlik mimlik bir şey bıraksam olur mu?
Olur. Kimlik de olur.
Bırakayım sonra ödeyeyim olmadı ya.
Yok mu üstünde şu an?
Hiç yok param ya. Yapma be.
Kanka.
Ben sonra ödesem olmaz mı? Konuş. Müdürünle.
Tamam hadi git benden olsun.
Sen ciddi misin?
Çok hadi git.
Valla.
Vallahi hadi git benden.
Lan abi. Teşekkür ederim. Hakkını helal et, ben sana 200 lira vereceğim sonra.
Hadi.
Valla.
Vallahi
Tamam teşekkür ederim. Bu piç de var ya. Şerefsiz ya. Dostum sağ ol abi.